Arkadaşlar abone olmayı, beğenmeyi, bildirim zilini açmayı ve yorum atmayı unutmayınız. İyi seyirler. Arkadaşlar Asım abinin misafirleri geldi ama yine yanımıza geldi. Evet, şimdi bir arıyı göstereceğim dedi.
Ercan, bu Almanya'dan getirdiğim bir ırk. Biz bundan e, şey üretiyoruz.
Hay maşallah abi.
Çok yani arıcılıktan anlıyorsun biraz.
Evet abi.
E, uysal bir ırk. Çok çalışkan. Bak şu anda hiçbir saldırganlık yok.
Hiç yapma, evet.
Biz bundan ana arı larva transfer yöntemiyle ana arı üretiyoruz. Ee, diğer arılara şu anda en az üç katı fark atan bir arı ırkı. Belf- Belfast dediğim Belfast performans olarak mükemmel bir ırk.
Yani perfo performans olarak.
Tamam mı? Ee, hiçbir handikapı yok ve aşırı şekilde uysal ve e, artı e, şeyci e, oğul verme eğilimi oğul verme eğilimi düşük, o düşük düşük.
Bir, bir çıta çıkart istersen abi. Az mı? Düşük.
Ondan sonra iyi tesadüfi anamızı da gördük burada.
Hay maşallah. Gösterelim abi anayı.
Ana, ana arımız da burada.
Evet arkadaşlar, numaralı bakın burada.
Geçen yıl ben buna iki bin lira para verdim.
Hay maşallah abi.
Bundan üretiyoruz.
Abi çok güzel ya. Bunu da herkese göstermiş olalım. Abi bu anası bunun gerçekten bir de e, normallere göre daha uzun.
Çok güzel. Evet şeyi Ercan, e, bunun mum örme özellikleri bunlar.
Evet.
Bak yani e, çok harika bir petek işleme özelliği var. Aşırı şekilde uysal, bak hiçbir tane saldırma şeysi yok.
Tabii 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 çok iyiymiş abi.
Bir de başka bir şey daha göstereceğim sana.
Bunun analarını üretiyorsun değil mi abi?
Bunun anasını üretiyoruz biz. Bunun anasını larva transfer yöntemiyle üretiyoruz. Kendimiz kullanıyoruz. İhtiyaç fazlasını da ihtiyacı olanlara veriyoruz. Ercan bir de şu özellik. Bunun özelliği şu.
Evet.
E, nefes üflediğinizde körük yapmış gibi geriye kaçıyor bu.
Ha. Normalde diğer arıya yapsan. Vay be, tertemiz yaptın abi ya.
Şimdi bunu kazayen, kazayen bizim ırklarda nefesiniz geldiğinde aşırı şekilde saldırır size değil.
Vay be, harika ya. Yapmış olsa. Aynen. Aynen.
Yani muhteşem bir ırk. Ee, ben altmış yaşındayım. elli yıldır arıcılıkla uğraşan bir insanım. Ben hayatımda böyle güzel bir ırk daha hiç görmedim. Ve başka ırklar, ya işte herkes bir şey söylüyor.
Ben de görmedim.
Yani yok işte yabancı ırklar yok, hibritti bilmem neydi falan filan. Biz hala e, kendi kara sığırlarımızın beş litre sütünü almakla uğraşmayalım.
Evet.
Bu onun yanında simental ve Holstein inekler gibi yirmi, yirmi beş, otuz litre süt alabildiğimiz inek varken beş litreli kara sığırlarla uğraşmanın bir anlamı yok.
Evet. Evet.
Ve çok yoğun şekilde oğulcu.
Birçok e, yerli ırk arılarım vardı. Hepsi oğul verdi. Bir tanesinden bir gram bal alma şansım yok. Ama bunların her birinden bu sene ortalama otuz beş kırk kilogram civarında bal alacağım.
Hay maşallah abi. Hay maşallah. Şu üfleme olayın efsane. Bak ben her şeyi gördüm de bu öyle üfleyip de arının kaçtığını görmedim.
Sen işte bu olayı bildiğin için bunu şey yaparsın.
Evet.
Yok böyle bir şey yani.
Vallahi yok. Samimi söylüyorum. Şu karakovanın dolu mu abi?
Karakovana ufacık bir oğul koyduk ona. Onları da bu sene ufak ufak şenle diyorum.
Hay maşallah.
Dur şeyini alayım oradan.
Arkadaşlar karakovanın içini de görün. Nasıl yaptığını. Bakın. İçini örecek kendi mumunu arkadaşlar. Ondan sonra aa, evet bakın bak mumu açtı. Bak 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 Asım abi açtı.
Bak bundaki saldırganlığa, bu bizim yerli ırklar. Tamam mı? Bundaki saldırganlığa bak. Bunların anaların hepsini değiştireceğim. Ve önümüzdeki sene Allah nasip eylerse hiçbir tane e, Berfast'ın haricinde arı tutmayacağım kendime.
Evet abi bu karakovanın da içini görmüş olduk abi. Harika. Maşallah abi maşallah maşallah maşallah. Allah nazarlardan korusun.
Amin cümlemizi.
Şu üç katlı arıyı şey mi o bal mı aldın böldün mü?
O yok, o boşluk, ballık o. Yok yok o boşluk o. Şey boş boş koymuş.
Böldün değil mi? Tamam. Tamam abi. Beçleri ne yaptın bu sene? Sen onu
Beşlerden bayağı yavru aldım. Ercan.
aldın.
He, bayağı yavru aldım. Beşlerimiz. Ya bir, bir çok büyük bölümü de şey çıktı hep.
Maşallah.
E, erkek çıktılar.
Erkek. Evet.
E, burada işte şimdi iki dişi bir erkek var.
Evet. Yavruları ne yaptın abi?
Onlardan yumurta. Yavrular içeride.
İçeride. İyi.
İçerideler. He.
Onlara da bir bakarız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bunlar benden gelen şeyler.
He he he. Onlar senden gelenler.
Evet. Evet abi.
O şeysi rahatsız.
Tamam abi.
Şunu bırak. Şunu bırak.
Şimdi şuna bakalım.
Bırak.
Brahmalar. Abi bu Brahmalar geçen sene var mıydı? Küçük küçüktü bunlar.
Vardı vardı. Küçükler he.
Küçüktü. Hay maşallah. Abi çok iyi olmuşlar ya. Brahmalardan da yavru aldın.
He, onlardan da yavru aldım. Var yavrum.
Şeyi soracağım. Yavru almak için Brahmaların arkasını tıraş ediyor mu abi sen?
Yok. Yok yok.
Etmiyorsun değil mi?
Çok fazla.
Döllük oranı yüzde kaç oluyor?
Bunlar bayağı yüksek. Çok güzel. Yani ee, ne diyeyim sana? Ya genelde de aslında Ercan şeyi yumurtaları e, kış ve bahar dönemi yumurtası daha verimli oluyor.
Daha verimli. Aynen öyle.
Yaza çıkar da e, mevsim ilerledikçe verim oranı düşüyor.
Aynen katılıyorum abicim. Katılıyorum. Güzel.
Verim oranı düşüyor kardeşim. Arkadaşlarımızın e, ikazları çok fazla orijinal orijinal değil dedikleri, biraz daha orijinale dönüş yaptık.
Orijinal orijinal değil dedikleri. Abi. <laughs> Evet abi valla.
Biraz daha orijinale dönüş yaptık.
Abi ben sana bir şey söyleyeyim mi?
He.
Şimdi ben de besliyorum. Şimdi çok arkadaşımız var. Ya şöyle bir şey gördüm. Herkes elindeki kendine kıymetli.
Evet.
Bu bir. Ama herkesin de e, ırk standartları böyle farklı olanlar da var. Her söylenene de ben bir şey diyemiyorum.
Ben çok fazla şey konusunda iddialı olmadığım için arkadaşların sözlerine de itibar ettim ama çok böyle e, yapıcı değil de yıkıcı e, şeyler yaptılar, eleştiriler yaptılar.
Ha, olmaması lazım.
Yok işte e, Ben öyle seviyorum kardeşim yani.
Abi Tabii.
Ha, orijinali başka.
Aynen öyle.
E, standartları değişik olabilir yani.
Tabii. Aynen öyle. En önemli olan yani ben de onu söylüyorum.
Biz de o standarda uy- uymak için e, pozisyon değiştirdik.
Evet. Eyvallah eyvallah. Eyvallah abi can, cansın.
Pozisyon değiştirdik.
Cansın. Asım abiye, Asım abiye ırk değiştirdiniz ya dostlar.
Ve ele, eleştiri, eleştirileri açayım.
Evet.
Bilmediğimiz şeyler vardır. Her şeyi bilmek zorunda değiliz yani.
Tabii tabii değiliz abi. Ama ben hep söylüyorum. Şimdi bazı arkadaşlar da diyordu ki, şimdi yine burada söyleyeceğim abi. Kümesler işte dar. Abicim bak iki artı bir kalıyor burada. Yani burada otuz tane hayvan kalmıyor.
Evet. Daha ne olacak? Ya, aynen öyle.
Yani bunun olması çok normal.
Her türlü her türlü konforu var. Ayağının altı temiz.
Tabii aha bakın arkadaşlar.
Izgara. Şu, şu çok önemli bir olay.
Evet aynen öyle. Abi ellerine kollarına sağlık abicim. Ellerine sağlık.
Allah razı olsun kardeşim. Burada da sakallı şey mavi.
Hepimiz birbirimizi eleştirelim ama ilk önce pozitif, yapıcı eleştiri her zaman iyidir.
Evet.
Abi işte bak bu geçenden de bunu sordular. Çok fazla sordular. Bu yeşilci değil mi abi?
Ha, mavici. Mavici, mavici.
Mavici mi yeşilci mi? Abi bir sürü mavici gördüm de böylesini hiç görmedim ya. Çok güzel maşallah abi.
Orada biraz şey yani.
Burada Hintlerimiz var. Geçiyoruz. Şu şimdi burada neler var abi civcivler?
Burada bir civcive karışık şimdilik büyütmek için karışık bir yer.
Evet. Maviciler var.
Maviciler var.
Oo.
Ee, Trabzon kukullisi dedikleri var.
Hint.
Trabzon papatlısı.
Ha şu kukulli şurada.
Kukulli. Şş, oğlum.
Gel bu tarafa gel. Evet abi burası da bu şekilde süper maşallah.
Ona karışık. Sonra büyüyünce şey yapıp ayıracağız.
Evet abi bunlar Denizliler.
He, denizde ağırlıklı.
Abi işte.
Trabzon kukullileri var.
Evet. Trabzon kukulisini nereden?
E, Trabzon'dan getirttim onların yumurtasını.
Trabzon'dan mı geldi?
Bizim bir arkadaşımız var.
Değil mi?
O gönderdi bana.
Evet abi maşallah. Vallahi güzeller abi. Maviciler, kukuliler hepsi iç içeler.
Burada böyle devam. Şurada presselerimden birkaç tane var. Diğerleri gitti. Dışarıdalar. Şurada Erzen şeyler de var.
Ee, bunlar da buradalar. Güzel abi.
Yeni yetişen brahmalarım var orada.
Abi şu kukuli de
He, o kukullu çok yaramaz o.
değil mi? Aldım bu tarafa.
Diğerlerini acayip dövüyor. Onu ayırdık ona.
Horoz.
He, horoz.
Horoz belli abi. Belli.
Tam bizim e, şeyle Trabzon genlerine uygun bir şey hayvan.
Değil mi? Doğru söylüyorsun abi.
<laughs> Burada Lahor, Lahor güvercinlerim var.
Şu güvercinlere yine bakacağız, lahorlara. Bu sene abi güvercin videoları çekeceğim. Evet arkadaşlar lahorlar buradalar.
Ya çok branşlaşma olduğu için Ercan aslında ya biraz da iş yoruyor bizi ama e, bu sevda başka bir sevda yani.
Rizik. Değil mi?
Vaz, vazgeçemiyorsun.
Sen bir, la, bir laf söylediydin güvercinle ilgili. Bu güvercin işine girme de. <laughs> Onu onu.
<laughs> Bizim bizim bizde Trabzon'da şey derler. Kemencecilerle güvercincileri pek sevmezler.
Ha, evet.
Ama yani <laughs> bu güvercincilik bulaştı ama kemenceyi beceremedim yani.
<laughs> Aynen eyvallah. Güzel abi maşallah. Vallahi çok güzeller.
Şu bizim beç yavrularını nereye koydun abi?
Beç yavruları içerideler.
İçeride, ha şey evin içinde mi?
Şeyde bakım ünitesindeler. Burada da şeylerimiz var.
Anladım abi.
E, postalarla postalarla e,
Evet burayı şey abi demkeşler.
demkeş demkeşlerimiz var.
Posta arkadaşlar şunlar. Maşallah.
Onları şey yavru baktırmak için kullanıyoruz daha çok.
Evet abi.
Demkeşlerimiz de bayağı azaldılar.
Ne yaptın abi? Verdin mi?
Şeyi verdik. E, ölen oldu.
Değil mi?
E, çok isteyen oldu onlardan.
Değil mi?
Şey yapamadık. Verdik onları.
Verdin gitti. Süper abi maşallah. Maşallah maşallah. Harbi nazar değmesin. Gel Mercan. Girme gel sen bu tarafa. Gel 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 bu tarafa.
Orada orası büyük kümesimiz.
Ha, büyükler, tavuklar, folluklar.
Boş şu anda, şeyler dışarıda.
Şimdi bunları bir söyle abi şimdi bunları.
Bunlar da benim. Bunlar da benim benim oğullarım bunlar. Benim çocuklarım bunlar.
Evet abi.
Benim çocuklarım, bir insan böyle çocuğunu böylese oğlum.
Abi bunlar
Messi ve Rooney.
evet.
Bu oğlum Messi benim. Bu da Rooney. Rooney gel. Gel oğlum. Gel. Gel. Gel.
Evet bunlar İngiliz pointer ha pointer.
Gel. İngiliz pointer'ı. İngiliz pointer'ı bunlar. Bunu oğlum yaramazlık yapma.
Abi maşallah.
Onlar.
Bunlar bir dişi bir erkek mi abi?
Yok, ikisi de erkek kardeşler onlar.
İkisi erkek.
Kardeşler onlar. Şurada da onun kızı var. Ee, Nazlı'mız var burada.
Gelin çocuklar ama. Nazlı mı?
Bu da gel.
Gel.
Gel. Şimdi Naz gel.
Gel dur.
Gel kızım.
Nazlı.
Gel. Gel.
Am
Kızım.
Gel.
amca, yenge bize dedi ki bu, bu sevdirmek
He. Hı.
Ha?
Tamam.
Sevdirmek
Evet
Siz onu
seve,
sevdirir. Evet.
sevebilirsiniz onu kızım.
sevebiliyoruz.
Tamam gitti.
Gel Naz gel kızım. Gel.
Gitti.
Gel.
Gel. Gel kızım gel.
Gel.
Tamam bak.
Gel. O şimdi yabancı oldu mu çekiniyor sizden.
Utandı. Utandı. Evet. Evet. Çok da ürkütmeyelim.
Şeyler burada Erdem. Ee,
Evet merak ettim abi. Şimdi ona bir he buraya bir girelim.
şeyler orada. En üstte şeyler, pet yavruları Erdem.
Ha buradalar değil mi abi?
Ha?
Maşallah. İyi abi ya. Beyaz bir, iki, üç, dört tane beyazım var. Beyaz başka alamadın mı abi?
Yok fazla var, ufaklar var başka yerlerde de. Onlar da nerededir bilmiyorum.
Abi. Güzel abi güzel. Keklik yavruları.
Keklik sadece bu sene üretebildiğim onlar.
Bu. Mercan bir gel bu tarafa kızım. Gel bakayım geç bu tarafa. Şöyle bir de şunlara da bir bakalım.
Orada küçük. Şurada şeyler var Ercan.
Abi, ha, Çin bıldırcınları.
Çimbıldırcınlar var. Bayağı da çoğalttık onları. Çok bayağı fazla var.
Abi bunlar kesimlik değil mi? Et şeyi nasıl oluyor?
Yok bunlar şey değil ya. Bunlar mı? Yok yok değil.
Aha.
Bunlar süs için ya.
Süs için mi abi?
Ha, süs.
Ha, maşallah abi. Ya Asım abi bu ya ben...
Şu, şurada şurada başka bir grup var.
Evet.
Burada başka bir grup var. Orada bıldırcınlar ve çimbıldırcınlar var.
Evet abi maşallah ellerine sağlık Asım abi. Ellerine sağlık. Vallahi gençlerin çoğalmasına sevindim.
Evet arkadaşlar, en özel noktaya geldik abicim. Şimdi Asım abi, bunlar şimdi biraz bize mandalina anlatsan abi ya.
Şu üst, üst kısımda olanlar mandarinler.
Nedir ne değildir?
Şu anda tüy değişimindeler. Erkeğe dişisi çok fazla ayırt edilmiyor ama mesela biliyoruz biz erkeklerinden dişilerini.
Evet. Evet.
Tüy değişimindeler. Ee, bu genelde hep en yükseklerden başlıyorlar yuva yapmaya.
Evet.
Orada yumurtluyorlar. Çok güzel yavru çıkardık ama yani bu işi çok iyi beceremiyoruz. Yani daha önceden yaptım ama bu sene yavru alamadım.
Rakam arttıktan sonra oldu diyebilir miyiz?
Bunu rakam arttıktan sonra arttıktan sonra yavru beslemede sıkıntı oluyor.
Evet.
Yavruları eziyoruz. İçeride bakmaya çalıştık. İçeride de beceremedik onu. Onu bir de yabanilerin olması, şu şeylerin, bunları ya bunları çıkaracağım.
Evet.
Bunları tutmayacağım da.
Abi kula dediğin şunlar değil mi abi?
Onlar ikinci kula şu şey olanlar, beyaz renkli olanlar, onların yavruları var orada. Diğerleri de işte yeşilbaşların yavruları.
Abi maşallah ya.
Ee, burada bayağı çok oldu bunlar. İki dönemdir yatıyorlar. İki dönem civciv çıkardılar. Ee, diğerleri bizim için daha önemli. Onlara görüş yapmak lazım. Evet.
Evet abi. Şimdi sen buradan ya, yaba, bu yabanları ayıracak mısın? Böyle devam edecek misin?
Ayrı, ayıracağım, çıkaracağım. Hepsini çıkaracağım buradan.
Evet. Abi mandarinleri.
Sadece mandarinlere bırakacağım burayı.
Evet. Evet arkadaşlar burası. Abi ne diyoruz şunlara? Yabanlar, kulalar, mandarinler.
Ha, mandarinler. Ha.
Evet abi.
Orada da diklerin yavruları var. İki tane beyaz da onların altında çıkmış.
Ha dikler. Hint Amerikan, Hint Amerikan diyorum.
Ha.
Hint asker ördekleri. Suyu iptal mi ettin abi? Yavrulardan dolayı.
Suyu şimdilik yavrulardan dolayı iptal ettim. Hemen yapacağım onu. En, en kısa zamanda devreye sokacağım onu.
Değil mi? Aynen. Aynen. Eline koluna sağlık abi. Şunların renklerini zaten eski videolarımda var.
Renkleri eski videolarda var.
Ne kadar muhteşem oluyor. Vallahi eline koluna sağlık. Ne diyeyim abi. Evet arkadaşlar, size samimi söylüyorum. Yani Asım abinin misafirleri bitmez. Şimdi buradalar, sessiz de konuşuyorum. Ayıp olmasın.
Semaverimiz demleniyor.
Semaver.
Tekrar misafirlerimiz gelecek biraz sonra.
Semaveri de gösteririm en son konuşma bittikten sonra.
Evet.
Ee, şöyle söyleyeyim. Vallahi çoğuna da bakamadık yani. Bir sürü yeri de pas geçtik arkadaşlar.
Aynen öyle. Evet.
Videoda dayanmaz. <laughs> Buna zaman da dayanmaz. Ama arkadaşlar Asım abi bunlara sevdalı, harbi dayanıyor, mücadelesini veriyor.
Allah razı olsun.
Ben abi seni gönülden tebrik ediyorum.
Yo, yorul, yoruluyoruz Ercan ama yani gençlik gitmeden böyle otuzlu kırklı yaşlarda arkadaşlar bu işi zamanı e, şey kaçırmadan fırsat eldeyken hemen herkes yapsın, zevkini alsın sonuna kadar.
Bunu her zaman diyorum. Değil mi?
Müthiş zevkli bir iş.
Evet abi.
Terapi olmak istiyorsanız, hayatınızda sağlıklı, sıhhatli yaşamak istiyorsanız arkadaşlar böyle bir hobiniz olsun. Tamam mı?
Aynen abi.
Ben Karadeniz'de deniz kenarında evimiz var. Burayı tercih ettim ona çünkü bu ortamı orada yapma şansım yok.
Evet.
Tamam, burada işte kendimize ait Kendimize bir cennet oluşturmaya çalıştık. Burada yaşamaya çalışıyoruz. Ömrümüzün geri kalan kısmını da herhalde burada tamamlarız her şeyini.
Cansın abi, biz de boş oldukça, müsait oldukça yanına geleceğiz.
Allah razı olsun. Her zaman burada e, sizlere ait bir mekan var. Tamam mı? Her zaman çayınız, yemeğiniz, her şeyiniz başım gözüm üstüne. Bütün dostlarımızı bekleriz kardeşim benim.
Hiç şüphemiz yok abi. Sağ ol, var ol Asım abi. Ellerine kollarına sağlık.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Seni çok seviyoruz. Buradan herkese söyleyeyim.
Aynen bir mukabele, bir mukabele canım kardeşim.
Tamam abim, görüşürüz.
Sağ ol, görüşürüz canım.
Şöyle de göstereyim. Dostlar gelince çift demlik oluyor işte, böyle bir şey. Arkadaşlar, Kanatlılar Alemi Samsun kanalı olarak bugün Asım Reis'in çiftliğine geldik. Asım Reis'in çiftliğinde arkadaşlar yok yok. Bakın hep söylüyorum. Bu kadar kanatlıya bakmak gerçekten yürek ister. Sevda ister. Arkadaşlar bir de maalesef maddiyat ister. Eğer gücünüz yoksa zaten bunları bu kadar çevirmeniz çok zor. Ama bir yerden başlayacağım diyorsanız da Asım abi demin söyledi. Arkadaşlar treni kaçırmadan şimdiden bu işlerde böyle otuzlu kırklı yaşlarda kendinizi hobi olarak başlayabilirsiniz. Emeklilikten sonra ben bu işleri yaparım diyorsanız gerçekten zor olabilir. Niye? Çünkü artık belli bir şeyden sonra fiziksel ve arkadaşlar mental olarak gücünüz kalmayabilir. İçinizde kanatlı sevdası varsa, içinizde doğaya olan sevginiz varsa, ben emekliliği bekleyeceğim, emeklilikte yapacağım diyorsanız hiç uğraşmayın arkadaşlar. Hiç beklemeyin. Çünkü gerçekten treni kaçırabilirsiniz. Sağlığınız varken, sevdanız varken sevdanızın peşinden koşmayı ihmal etmeyin. Çekmiş olduğumuz videoları beğeniyorsanız beğenmenizi, daha abone olmadıysanız abone olmanızı rica ederim. Güncel videolardan haberdar olmak istiyorsanız arkadaşlar bildirim zilini açmanız yeterlidir. Yorumlarınız baş tacıdır arkadaşlar. Ve videoyu da kiminle kapatıyoruz? Benim güzel kızımla. Kızım, kardeşlerimize, akranlarına, abilerine, ablalarına söylemek istediğin küçük birkaç şey var mı?
Abone olmayı, like atmayı, yorum e, yorum yazmayı unutmayın.
Evet, başka? Bir de sevgi, saygı bir şeyler.
E, ve de hepinize buradan sevgiler.
Of canım benim, bir tanesin. Kızımla birlikte. Ama tabii Fazlıcan'ı da unutmayın. Sen ne diyeceksin Fazlıcan?
Arkadaşlar kanala abone olmayı, bildirimleri de açmayı unutmayın.
Harikasın ya. Bu çocuklar hep beni düşünüyorlar. Arkadaşlar emirler büyük yerden. Herkese saygılar, sevgiler. Hepiniz hoşça kalın, dostça kalın. Hepiniz sevgiyle kalın arkadaşlar. Sağlıkla kalın. Görüşmek üzere.